Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 19 Ocak 2021 Salı Kocaeli yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Vermiş olduğunuz desteğe çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten yorumlarınızla, güzel dualarınızla, her şeyle en azından bir yolculuk yaptım. Tekrardan dün akşam boyunca Türkiye'ye giriş yaptım. Eve daha doğrusu geldim. Vermiş olduğunuz desteğe gerçekten çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Yine karşınızdayım. Yine beraberiz. Umarım her şeyiyle güzel bir program yaparak sizlere de tekrar kaldığımız yerden devam etmek istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Bugün 7 koşulu bir programımız var Kocaeli'de. Tabii gündüz Adana'da da 8 koşulu bir programımız var. Yani tek altılı programlı 2 tane programımız var. Tabii ben 7 koşu olduğu için 1. koşudan en azından burada bir 7'li plase ve bir üçlü ganyan açılış ayağı olan bu koşuda sizlere giriş yapmak istedim. Ben tabii programlar biraz farklı gibi geliyor. Çünkü hep çift altılı çift altılı yorum yapmaktan, ama bugün en azından tek altılı olması bence biraz daha avantaj. Çünkü öbür türlü zaten 9 koşulu programlarda çift altılı olduğu zaman inanın bazı arkadaşlarımız bölünüyordu. Çünkü yarı bütçeyi öbür tarafa, yarısını oraya. Tabii şans, her şey nasip. Tabii her bir oyunda bir şans nasip var ama en azından tek bir oyun olduğu zaman odaklanmak daha bence faydalı olur diye düşünüyorum. Tabii bu kişiden kişiye de değişiyor. Bunu da belirtmekte fayda var. Ben gelelim koşu yorumlarımıza. En azından hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen yarışlarımıza geçiş yapalım. Birinci koşumuz 7'li plase ve üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı olan bu handikap 14 ile 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışıyla 4 safkanlı bir yarışta başlayalım arkadaşlar. Burada 2 nolu Indian Sonata, bu LA temsilcisi Sinan Özen'le ben göstermiş olduğu güzel performansıyla bu yarışı kazanmasını bekliyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum. Zaten bu benim sürekli takibimde olan bir isim bu Leata'yı. Ben daha 1 yaşındayken zaten bu safkanın takibimdeydi. Çünkü nereden diyeceksin? At Evcimen'de olan bir safkandı. Yani zaten oradan geldi ama güzel bir fiyat da vardı. Ben çünkü o zamanlar satış fiyatlarına da bakıyordum. Yani oldukça yüksek. Zaten Lea Amerika'da çok üst düzey taylar vermeye başladı. Bunu da herkes zaten yurt dışını takip edenler biliyor. O yüzden böyle güzel nadide bir safkanın bence bu yarışı rahat kazanması gerekiyor. Ben de o yüzden 2 nolu Indian Sonata üçlü ganyan ayağına ve yedili pres ayağına bankosu olarak sizlere tek olarak öneriyorum. Tabi burada çifte oyunlarımız da var. Yani bunların da ikili oyunlarımız da var. Ama tabii onlar ne derece fazla verir onu bir şey diyemem. Ama her şeyle Indian Sonata'nın kazanmasını bekliyorum. Günün ikinci koşusu altılı ganyanın da açılış ayağı olan bu koşuda Baktığımız zaman bir maiden dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum yarışıyla 11 safkanla ilk ayağımız açılışı var. Tabii zor bir ayak ama neden zor? Basit gibi gözüküyor ama bana göre biraz temkinli olmakta fayda var. Çünkü genelde bu tip yarışlarda yani ilk ayaklarda ben biraz tedirgin oluyorum. En azından rakip isimler arıyorum. Tabii burada öncelikli olarak yazılması gereken isim bence 5 nolu Giant Gallop olacak. Bir Red Giant temsilcisi olan bu safkan Galip Kılıç'tan çok iyi hazırlıklara sahip. En azından geçen yıl performansında, geçen yıl dediğimiz zaten bir kaç gün oldu? 19 gün önce yani geçen yıldı. Tabii her şeyle kötüsüyle iyisiyle 2020 yılını nihayetinde bitirdik. İnşallah bu 2021 yılı bizlere çok çok faydalı olur. İyi haberler duyarız. Artık şu kötü haberlerden, kötü şeylerden en azından şu virüsten de bir kurtulabilirsek inanın güzel günler gelecek diye düşünüyorum. 5 nolu Giant Gallop. Bence iyi performansı, iyi hazırlıklarla Galip Kılıç'tan bence ilk şanslı isim olarak kuponlara yazmamız lazım. Daha sonra 2 nolu Anne Annem. Annem Annem, evet Annem Annemmiş pardon. <laughs> Ben Annem Annem ters okudum. Bu Mali temsilcisi de Tuncay Keresteci ile start alıyor. Bakalım Tuncay Keresteci mi ismini bazen telaffuz etmekte zorlanabiliyoruz. Tolgahan Keresteci start alacak olan bu safkan bu yıla gerçekten iki tane güzel üçüncülüklerle girdi. Yine bu yarışın bence tartışmasız iyi isimlerinden ve kuponlarda yerini alması gereken isim. İyi hazırlıklara sahip bu çocuklar zaten iyi yarışlar koşmaya başladı. İyi uyum sağladı. O yüzden 2 nolu Annem Annemi de kuponlara yazacağız. Daha sonra 9 nolu Prenses Ayşe, bu Nativan temsilcisini de Sinan Özen'le en azından iyi hazırlıklara sahip bu safkan. İyi derecede sahip. Bence bu grup içerisinde kazanması normal olacak bir isim. Bence 9 nolu Prenses Ayşe'yi muhakkak kuponlara yazacağız. İhmal etmemiz gereken bir isim. Daha sonra 1 nolu Akuma. Bu Trivalles temsilcisi Özgür Gönültaş'la start alacak olan bu safkan 3. startında normal kaba kumda start alacak. Ama çok iyi hazırlıklara sahip bir isim. Bence hiç ihmal etmemekte fayda var. Bu tatlı sürprizi gerçekleştirebilir. 1 nolu Akuma. Daha sonra 4 nolu Erzincan Güzeli bir Kalindor Action Max. Action Max'in zaten kum performansı yüksek bir olan bir isim. İyi bir kardeşi de sahip. Bu pistlerde kazanan bir kardeşe de sahip. 4 nolu Erzincan Güzeli de İlker Soyat'ta bence iyi hazırlıklarla kuponlarda yerini alması gereken son isim olur. 5, 2, 9, 1 ve 4 nolu safkanlar benim bu altılı ganyanın ilk ayağı için sizlere önerdiğim safkanlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde handikap 16, 4 ve yukarı İngilizlerin 1800 metre kum yarışında 11 safkan arasındaki zorlu mücadelede yine bugünün tatlı sürprizlerini gerçekleşebileceği bir ayak. Bence her şeyle kuponlarda biraz sağlama almakta bence fayda var. Bu ayakta biraz bence fazla at yazmakta da fayda var diye düşünüyorum. Çünkü birbirlerine çok yakın performansa ve hazırlıklara sahip isimler var. Ben 5 at seçtim ama dediğim gibi eğer Bu ayakta tatmin olamayanlar vallahi yazabilir. Çünkü zor bir ayak olduğunu belirteyim. Ama ben öncelikle 5 nolu April One Liner temsilcisini olan bu safkanı Mahmut Turan'la bence göstermiş olduğu performansıyla ilk şanslı isim olarak kuponlarda yerini almalı. Daha sonra 4 nolu Atom Cemil, bir Rockmaster temsilcisi Alican İnci ile start alacak olan bu safkanda son 4 yarışındaki güzel çıkışıyla, gerçi son 4 yarışın bir tanesi tabela dışı ama yani safkanın en azından genel görüntüsü oldukça iyi. Son yarışında kazanan bir isim. İyi hazırlıklara sahip. Bence Atom Cemil'i 4 nolu Atom Cemil kuponlarda yerini muhakkak almalı. Daha sonra 11 nolu Aslan Kadir, bir Pleasant Perfect temsilcisi Metin Ahmet ile start alacak olan bu safkan oldukça uygun bisiklete sahip, bomboş kilosuyla start alacak olan bu safkan nihayetinde son yarışını kazanmış. Formda bir isim, iyi hazırlıklara sahip. Bence bu güzel performansıyla, iyi sikletiyle bence hiç ihmal edilmemesi gereken bir isim haline geldi. 11 nolu Aslan Kadir'i kuponlara yazacağız. Daha sonra 3 nolu El Mescalero'ya da kuponlara yazacağız. Liner temsilcisi Kadir Tokaçoğlu'na start alacak olan bu safkan biraz ağır kilosu da olsa en azından çok formda bir isim. Son iki yarışını kazanan bir isim. Muhakkak kuponlarda yerini almalı. Ve son olarak da 8 nolu Faithful Wolf, bir Speedy Wolf temsilcisi, iyi bir kum orijine sahip. İbrahim Ali Ketmen'e start alacak olan bu safkanda en azından son iki yarışında dördüncülükleriyle bu yarışta da ben de varım diyecek forma ve güce sahip bir isim. Bence hiç ihmal edilmemesi isim 8 nolu Faithful Wolf'te kuponlara yazacağız. 5, 4, 11, 3, 8 benim bu ikinci ayak için önerdiğim safkanlar. Günün 3. ayağına geldiğimizde bir handikap 15. 4 yaşlı Arapların 1500 metre kum yarışına geldiğimizde son yarışını gerçekten çok rahat kazanan, yani hep rakiplerinin arkasında inanın pusuda bekledi. Yani el bebek gül bebek gibi ben yarışını beğendim. Çünkü çok rahattı, her yerde hakimdi. Kendine göre yarış koştu. Galop yapar gibi yarış koştu. Hiç sıkmadan kazanan bu 3 nolu Olgun Alp Kadir Tokaçoğlu'na benim sizlere önereceğim banko isimdir. Bu Onur Kağan temsilcisi 3 nolu Olgun Alp. Gerçekten son yarışını çok rahat kazandı bana göre. Hani bir boy fark var ama her yerde rahattı bu safkan, pek zorlandığını söylenemez. Bugün bence uygun kilosu da var. Rakiplerine oranla biraz da kilo avantajına sahip. Ben bugün bu yarışı Kadir Tokaçoğlu'yla kazanmasını bekliyorum. Zaten son yarışında Kadir Tokaçoğlu'yla kazandı. İyi bir uyum sağladığını düşünüyorum. O yüzden tek olarak sizlere öneriyorum. 3 nolu Olgun Alp'i. Günün 4. ayağı kısa vade 6, 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum yarışına geldiğimizde zor bir yarış var. Yine birbirini geçebilecek güce sahip isimler var. Yani birbirine yakın performansı isimler var. Ben son yarışında çok favori olan ama o gün üçüncülük elde eden, bugün Ferit Yardımcı ile start alacak olan 5 nolu Ünlüoğlu, bu Arakandır Ford temsilcisi, ben ilk şanslı isim olarak kuponlara yazılmasını öneriyorum. Daha sonra 3 nolu Karahisar. Bu safkanda son 4 yarıştaki güzel performansı, hatta son 6 yarışına baktığım zaman yine çok iyi performansa sahip. Son 6 yarışın 3 yarışını kazanan bir isim. Bence bugün Mustafa Çiçek'ten yine ihmal edilmemesi, yine kuponlarda yerini alması gereken isim 3 nolu Karahisar olacak. Ve son olarak da 2 nolu Boss to Poison. Bu Toruk Makto temsilcisi Mertcan Çelik'le start alacak olan bu safkanda Performans harikası, son 6 yarışın 5'ini kazanan bir isim. Yani böyle güzel bir performans ve formda olan bir ismi de muhakkak kuponlara yazacağız. Yani 4, bu 3. 4. ayakta 5 nolu Ünlüoğlu, 3 nolu Karahisar ve 2 nolu Pozlu Poison, yani 5, 3, 2 bana göre ayrımsız kuponlara beraber yazmamız gerekir. Günün 5. ayağına geldiğimizde Maiden dişilere ait 3 yaşlı İngiliz'in 1200 metre kum yarışında 10 safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben her şeyle 3 nolu Determined Lana temsilcisi Ayhan Kurşun'da en şanslı isim olarak kuponlara yazmanızı önereceğim. Çünkü son 3 yarışta baktığım zaman sürekli çıkış halinde olan bir isim. Son yarışında çok favori çıktı ama ikincilikle elde etti. Ben bugün Ayhan Kurşun'la yine iyi hazırlıklarla bu safkanı 3 nolu Determined'ı ilk şanslı isim olarak kuponlara yazmanızı öneriyorum. Daha sonra bir 7 nolu Soul of Calypso, bir Invisible Sun temsilcisi Mahmut Ran'la start alacak olan bu safkanda ikinci yarışındaki güzel ikinciliği ve iyi performansıyla iyi hazırlıklarla muhakkak kuponlarda yerini alması gereken isim olacak 7 nolu Soul of Calypso. Daha sonra 4 nolu Kocaman Anne, bir Bushranger temsilcisi, her ne kadar Bushranger'lar çim yarışlarında başarılı olsa da böyle kum pistte de güzel performansları sergileyebiliyorlar. Umut Varlık'la start alacak olan bu safkan iki yarış koştu ve bir üçüncülük, arkasından güzel bir ikincilik, bir 40 gün ara verdi ama hazırlık olarak iyi durumda. Bence kuponlarda ihmal edilmemesi gereken isim olur. 4 nolu Kocaman Anne ve son olarak da 8 nolu Sunday Storm ve Weiner Vazı temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alacak olan bu safkan iki yarış koştu. Bir yedincilik, beşincilik ama hazırlık ve nefes yönünden bana göre şu anda çok iyi duruma geldi. İyi hazırlıklara sahip. Bence güzel hazırlıklarını hakkını bu yarışta verebilir. O yüzden hiç ihmal etmeyelim bu 8 nolu Sunday Storm'u kuponlara yazalım. Yani öncelik ben 3 nolu Determined'ı biraz yani az farklı da olsa ön plana tutuyorum ama 7 nolu Soul of Calypso, 4 nolu Kocaman Anne ve 8 nolu Sunday Storm'u da kuponlara yazmanızı öneriyorum. Yani 3 öncelik, daha sonra 7, 4 ve 8 benim bu 5. ayakta sizlere önerdiğim safkanlar. Günün son ayağına geldiğimizde burada da baktığımızda bir şartlı 3, 5 ve yukarı Arapların 1400 metre kum yarışında 11 safkan arasında koşacak olan bir yarışta en azından performans olarak 5 nolu Rus Damat ve 3 nolu Kapaklıcan bana göre rakiplerine oranında bir adımda, hatta iki adımda olsa ön planda gördüğüm isimler. Bana göre 5 nolu Rus Damat ve 3 nolu Kapaklıcan mücadelesi birinciyi belirleyecek. Ben bu şekilde görüyorum. Sizlere de 5 ve 3'ü hiç ayrım yapmadan kuponlara beraberce iki safkanı da yazalım diyorum arkadaşlar. Benim son ayakta önerdiğim safkanlar 5 ve 3 veya 3-5 artık nasıl görüyorsanız ayrımsız bu iki safkan sizlere önerdiğim safkan. Arkadaşlar benim bugünkü Kocaeli programım bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğimizle. Hoşçakalın.